Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta işte bu asansör oyununu oynayacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hayır arkadaşlar durun, ben bir oyun değiştirebilir miyim? Videoyu değiştiriyorum şimdi bu aralık. Evet arkadaşlar, şimdi buna geçtik. Şimdi bunda yeni şeyleri göstereceğim size. Yeni şeyler almayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir de bunu yapmanızı çok sevinirim eğer bunu yaparsanız. Üstünde çıktı mı yazı? Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Bunu da yapmanızı tercih ederim. Videoya abone olun ve kanalımda bildirimleri de açın ve like atın arkadaşlar. Ne yazdım? Evet arkadaşlar, şimdi ilk bir haritamıza gidelim. Şimdi size göstereceğim. Nerede? Evet arkadaşlar, video bu arkadaşımız da çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi şuna dokunmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu herkes görüyordur. Şu anda video başladığım için yine beni sanıyorlar. Neyse arkadaşlar, bakın işte buradaki görünmeze tıklamanız gereklidir. Dur. Arkadaşlar şuradaki yeşil yeşil seni gördüm. Evet arkadaşlar, bir de yeşil. Lan nerede? Heh. Arkadaşlar evet, siz de haritadan görmüşsünüzdür yeşili. Tam olarak şimdi yeşil tam şu önümüzde. Evet arkadaşlar, tam şu. Evet, buna dokunmanız da şarttır. Ondan sonra şuradaki kırmızı alana gitmemiz gerekiyor. Gördünüz mü? Şurada bir kırmızı. Oha, yok mu? Ha, varmış. Evet arkadaşlar, şimdi ben o kırmızı alana gidiyorum. Zaten haritadan da çıkmıştır. Çıkmadı mı? Çıkmadı mı? Arkadaşlar ya bakın. O zaman göstereyim. Tam burada. Bakın bu. Bu, ne, bu neden küçücük? Arkadaşlar.
Otelden çıkış mı yaptı yoksa?
Lan. Umbamba, umbamba, umbamba. Arkadaşlar bu ses ne? Umbamba, umbamba, umbamba. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben burada ne olduğunu anlamadım. Onlara dokununca canımız gitmiyor mu? Altı, altı, altı. Arkadaşlar ne oluyor? Umbamba, umbamba, umbamba. Arkadaşlar burada ne oluyor? Arkadaşlar havuza bakın. Ve burada da madalya geliyordur. Hadi madalya.
Hadi altı altı altı. altıyı nereye yazacağım oğlum? Bir şey söyleyin. altı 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 üç tane altı. Oha. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu çok gizemli. altı altı altı. Arkadaşlar bu kod ne şimdi? Arkadaşlar ne oluyor? Ya buna dokunmam gerek. Bu ağız. Ya dostum. Arkadaşlar buradaki gizem ne? Şimdi ben burada nereye dokunacağım da madalya gelecek? Buna falan dokunabiliyor muyum? Arkadaşlar. Ne yapacağım lan? Burada altı tane dolaşacağım mı? altı. Tamam. Buraya altı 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 yazalım. Evet. altı altı altı, evet arkadaşlar, altı altı altıymış kod. Buraya dokunduktan sonra da oha çıkmıyor arkadaşlar. Aydınlık bile değil burası. Aydınlığı bile göremiyoruz. Arkadaşlar neresi burası? Arkadaşlar ne oluyor? Ben bir korkmaya başladım. Şaka yaptım. Ben hiçbir şeyden korkmam. Arkadaşlar ben şimdi buna dokunduğumda madalya gelmesi lazım normalde. Neden gelmiyor? Arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar sonunda dokundum ve geldi madalya, bakın hatta. Gördünüz, hatta geriye sarın, yavaş çekimden izleyin, bana ne kardeşim. Siz yapın. Kodu da söylüyorum. Evet. Görüntümü açmayacağım. Arkadaşlar kod altı altı altı. Ve ben şimdi neyi aldığımı biliyorum. Ee, hadi. Hadi. Lan hadi. Oğlum beni neden ışınlamıyorsun? Hadi tam burası. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir durun. Evet arkadaşlar en sonunda yeset çektim. Arkadaşlar bir de size göstereceklerim var. Devamını kendiniz bulun. Ben bu kadar yardımcı oldum. Evet arkadaşlar başka renkte olanlar da var. Mesela size bir ipucu da vereyim. Şimdi bazı evlerdeki şey. Hmm. Hmm. Evet. Bazı evlerdeki şey var böyle. Ne desem. Böyle bal kabakları var ya, işte o bal kabaklarına dokununca, bir de başka renkte şeye dokununca bulunuz her şeye dokunun arkadaşlar. Şimdi ben daha yeni şunu aldım. Bakın.
Açtım. Gördünüz mü? Mesela hepsini buldum ben. Dark Siren kafa nerede? İşte onu bir türlü bulamadım. Sonra bunu da aldım. Ondan sonra bunu aldım mı? Evet. Bakın bunu da aldım. Ondan sonra bunu da aldım. Çıkalım. Ondan sonra Dark Siren kafa merhaba. İki Siren kafa, bakın bunu da aldım. Yani bu Siren kafa. Bunu bir türlü alamadım. Bu ne zaten? Evet, gidelim. Dark Siren kafa bu arada çok güzel. Bu arada bir de bunu aldım. Arkadaşlar bunun kafasını görüyorsunuz. Böyle yolda yürüyün. Bunun kafasını göreceksiniz. Bunun da kafasına benzer bir şey göreceksiniz. Karton Cat'in kafasına benzer. Ee, ne oldu şimdi? Ben neye dokundum? Arkadaşlar yine oyun bana şunu dokutturdu. Ve ondan sonra da öldüm. Otomatik olarak reset çektim. Evet arkadaşlar. Başka ne almıştım? Bir de arkadaşlar bal kabaklarının hepsine dokunun böyle. Evlerin yanındaki bal kabaklarına kesinlikle dokunun. Çünkü ben onlara bir kez dokunduğumda böyle çok iyi şeyler geldi bana. Mesela ondan sonra bunu aldım. Bakın nerede o? Tam bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bundan sonrasını göstermedim. Evet arkadaşlar bir de şöyle bir karton kit aldım. Heh. Bakın bu. Güzel mi? Bir de şu siren kafayı da aldım. Bakın. Bunları da aldım. Girdim. Kesinlikle hile kullanmadım. Ben buldum kardeşim. Bak ondan sonra bunu aldım arkadaşlar. Ve bunu, bu video bin like gelsin arkadaşlar. bin like. Ondan sonra devamını göstereceğim arkadaşlar. İşte evet de bal kabağını dokunduktan sonra bana bunları da verdi. Evet arkadaşlar eğer bu video üç bin like gelirse ve kanalıma abone olursanız devamını da size göstereceğim. Hadi görüşürüz.